Rabbim kendisinden başkasına kul olmamamızı ve anne babamıza iyilik yapmamızı buyurdu. İsra suresi 23. Allah'a kulluk et ve şükredenlerden ol. Zümer suresi 66. Şükretmek. Kullarımdan şükredenler pek azdır der Rabbimiz. Sebe suresi 13. ayette. İnsanlar şükrü, Ya Rabbi sana şükürler olsun demek zannediyor. Oysa biz size kulaklar, gözler ve akıl verdik. Şükredin diye. Niçin? Biz size bu kadar nimet verdik, şükredin diye. Niçin? Ya bu verdiklerimi benim yolumda kullanın diye. Benim rızama uygun kullanın diye. Beni tesbih edin diye. Beni zikredin, hatırlayın ve yaptığınız eylemleri benim rızama uygun yapın diye. Şükür budur. Yani Ya Rabbi karnını doyurdun.
Tabii hepsi değiştiği gibi, bütün kavramlar değiştiği gibi o da değişti hocam. Onu değiştirmeyecek.
Onu da bir gün anlatacağız inşallah. Sırası geldiğinde şükür kavramını da anlatırız. Yani bir yemeğini yedin. Ya Rabbi sana şükürler olsun diyorlar. Diyoruz. Biz de diyoruz bazen, ezberlemişiz, ağzımızdan kaçıyor. Bu yetmemiş gibi bir de olmayana da ver diyorlar.
Tabii tabii.
Olmayana Allah vermez. Haşa, elini uzatıp da vermez. Sen vereceksin. Yasin suresinde ne diyor? Pekala Allah'ın doyurabileceğini biz mi doyuracağız derler. O kafirler kendilerine verilen rızıklardan Allah için infak edin dendiği zaman. Allah buna kafirlik diyor ya.
Evet.
Sen vereceksin. Allah vermez. Allah dağıtır, sana çok vermiştir. Sen de ona vereceksin. Yani zaten yoksulun zenginde hakkı vardır. Sen ona mihnet de ettiremezsin. Bak ben sana şunu veriyorum ha bana dua et. Yok öyle. Sen borçlusun ona zaten.
Evet.
Yani zaten borçlusun. Ey iman eden kullarım, arzım geniştir. Yalnız bana kulluk edin. Bu ayetteki vurgu önemlidir. Ankebut suresi 56. ayet önemlidir. Arzım geniştir, yalnız bana kulluk edin de kasıt nedir acaba? Şimdi Nisa suresi 97. ayette hesap günü der, buyuracak ki Rabbimize, mustazaflara, yaşadığı toplum içerisinde zayıf düşmüşlere, siz neden bana kulluk etmediniz? Ya Rabbi, biz mustazaflardık, yani zayıftık. Ezildik o toplumun içerisinde. Bu yüzden sana kulluk edemedik, güce kulluk etmek zorunda kaldık. Ne buyuracak Rabbimiz? Arzım geniş değil mi?
Arzım geniş değil miydi? Hicret etseydiniz.
Evet.
Demek ki bu ayetteki ey kullarım arzım geniştir bana kulluk edinden şunu anlayabiliriz. Eğer yaşadığınız toplumda Allah'a kulluk etmekte zorlanıyorsanız, sizi zorluyorlarsa, baskı varsa hicret edin. Ki yanlış anlaşılmasın, Nisa 97 idi az önce okuduğum. 98'de buna güç yetiremeyenler, hicret etmek isteyip de güç yetiremeyenleri Rabbimiz istisna tutuyor. Ama güç yetirebileceği, hicret edebileceği halde hicret etmeyenlere Rabbim cehennem diyor. Zayıf düştüm, onlar güçlüydü, beni ezdiler bahane değil. Bana kulluk edin, arzım geniştir, hicret edin.
Ki nebilerden de bunun örneğini vermiştir.
Aynen, aynen. Kesinlikle. Allah'ın verdiği rızıklardan helal ve temiz olanlarından yiyin. Yalnız ona kulluk ediyorsanız şükredin. Nahl suresi 114. ayet. Şükrü az önce anlatmıştık. İnşallah daha geniş ileriki derslerde anlatacağız. Ey müminler, inanıp güvenenler, şayet Allah'a kulluk ediyorsanız temiz, temiz rızıklardan yiyin ve şükredin. Yine aynı vurgu. Bakara suresi 272. ayet. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki takvaya eresiniz. Yani kendinizi koruyasınız. Eğer şunu anlayabiliriz. Eğer size verdiğimiz rızıklardan Allah'ın koyduğu helalleri haramları gözetmez de yerseniz Allah'ın azabından korunamayabilirsiniz. Ne demek? Takvaya ulaşamayabilirsiniz. Evet, Rabbimiz Allah budur. Ondan başka ilah yoktur. Her şeyi yaratandır. Ona kulluk edin. O her şeye vekildir. Rabbiniz Allah budur. Ona kulluk edin. Zikretmez misiniz? Hatırlamaz mısınız? Düşünmez misiniz? Yunus suresi 3 ve az önceki ayette En'am suresi 102. ayetler. <clears throat> Göklerin ve yerin gaybı Allah'a aittir. Bütün işler ona döndürülür. Ona kulluk edin. Ona tevekkül edin. Rabbin yaptıklarınızdan gafil değildir. Göklerin, yerin ikisinin arasındakilerin Rabbidir. Ona kulluk et ve kulluğunda sabret. Onun isminde başkasını biliyor musun? Meryem suresi 65. ayet. Az önceki Hud suresi 123'tü. Burada şu vurgu var. Allah ismi sadece Allah'a has bir isim. Onun isminde daha önce başka birini biliyor musun? Vurgusu bunu ifade eder.
Ben Allah'ım, benden başka ilah yok. Bana kulluk et. Zikrim için salatı ikame et. Taha suresi 114. Bu Musa Aleyhisselam'a Tuva Vadisi'nde Rabbimizin ilk emirlerinden.
Evet.
Bana kulluk et ve zikrim için, yani salatı ikame et. Yani namaz nedir? Namaz bir zikirdir. Niçin? Sen ne kadar unutursan unut, günde 5 kez sana Allah'ı hatırlatır.
Evet.
Tabii namazı kılanlar için söylüyorum. Namaz yoktur diyenlere bir sözüm yok. Onlar bildiklerini yapsınlar veya kılmayanlara da bir şey demiyorum da. Namaz bir zikirdir. Günde 5 kez Allah'ı hatırlatır. Biz mümkün mertebe aklımızdan çıkarmamaya çalışıyoruz da en kötü ihtimal günde 5 kez Allah'ın huzuruna diker seni. O yüzden bir zikirdir. Aynı zamanda Kur'an da bir zikirdir.
Ya insan unutkan, sonuçta insan unutkan bir varlık.
Evet. Aynen. Yani vahiy de bir zikirdir. Ne yapıyoruz?
Evet.
Ne yapıyoruz biz namazda? Hem Allah'ı hatırlıyoruz, huzurunda duruyoruz, ona secde ediyoruz. Hem de onun ayetlerini okuyarak iki türlü zikir yapıyoruz biz namazda.
Hatırlıyoruz. Evet.
İki türlü zikir. Ey iman edenler, rükû edin, secde edin, Rabbinize kulluk edin. Hayır işleyin ki felaha eresiniz. Yani umduğunuza kavuşasınız. Çabalarınız boşa gitmesin. Felaha eresinizden kasıt, eğer bunları yapmazsanız çabalarınız boşa gider. Umduğunuza kavuşamazsınız. Bu evin Rabbine kulluk edin. Bu ev beyt. Evet, Kureyş suresinde diyor ya 3. ayet. فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ. Bu beytin Rabbine kulluk edin. Az önceki Hac suresi 77 idi. Evet, devam ediyoruz. Güneşe aya secde etmeyin. Yalnız Allah'a kulluk ediyorsanız Allah'a secde edin. Rabbiniz dedi ki, bana dua edin, size cevap vereyim. Bana kulluğa büyüklenenler horlanmış olarak cehenneme girecektir. Mü'min suresi 60. ayet. Bana kulluk etmekten büyüklenenler, bana kulluğa büyüklenenler ki bu ayetteki dua vurgusu önemlidir. Dua Allah'a halis kılınmalı. Duada aracılar olmamalı. Başkalarını çağırmamalıyız. Türbeyi çağırmamalıyız. Yetiş ya Ali, Geylani, ya Resulullah veya bir başkaları. Müşrikler de yetiş, müşrikler de yetiş ya Uzza, yetiş ya Lat, yetiş ya Menat diyordu.
Vesaire, evet.
Bugünkülerde yetiş ya Ali, yetiş ya Geylani, yetiş ya Resulullah diyor. Tabii ben Resulullah'ı tenzih ediyorum. Onları aynı kefeye koymuyorum ama onu da duaya aracı edinmek şirktir. Bu yüzden dualarımızı,
Ki Resulullah'ın kendisi de dua etmiyor muydu? Öyle olsa kendisi de dua ediyordu. Allah'tan dua diliyordu.
ben size gelecek bir zararı defetmeye gücüm yetmez diyor sevgili Nebi.
Evet.
Veya ben kendime bir fayda sağlamaya ve kendime gelecek bir zararı defetmeye gücüm yetmez.
Ki o kadar da olaylar başından geçmiş. Kendisinin de öyle birçok olaylar, musibetler başından geçmiş. Öyle olsaydı o musibetler onu bulmazdı. Mücadele etmezdi.
İnsanlar, bak şu ayet çok önemli. Çok önemli. Bugün aynen geçer, yani her zaman bütün ayetler geçerli de bu ayet önemli bir vurgu taşıyor. Hac suresi 11. ayet. İnsanlardan kimileri vardır ki Allah'a kıyısından kulluk eder. Kıyısından.
Evet.
Yararına bir şey olursa tatmin olur. Musibet isabet ederse yüzünü değiştirir. Dünyada ve ahirette hüsrandadır o. İşte apaçık hüsran budur. Yani diyoruz ya, insan Rabbini belli bir zamanlarda hatırlıyor. Tamam mı? Belli bir, yani kimi insanlara göre de değişiyor bu aslında. Kimisi çok dara düştüğünde Allah'ı hatırlar. Kimisi genişlediğinde hatırlar. Genişlemiş olan başına bir musibet gelince sitem eder. İşte ben bunu hak etmiyordum, Allah bana bunu niye nasip etti gibi. Yani kıyısından köşesinden Allah'a kulluk etmek. Kulluğu az önce dersin başında da dedim ya, 7/24 hayatın tamamına yaymamız lazım. Yani hayatımızı Allah'ın ilkelerine göre şekillendirmemiz lazım.